Züleyha abla.
Nasılsın?
İyiyim.
Annen nasıl?
O da iyi.
Nazire ablayı gördünüz mü?
Yok, çamaşıra gitti o.
Hı, tamam. Hadi oynayın siz.
Anne kalk anne. Anne. Anne kalk. Anne. Anne kalk anne. Lütfen anne. Anne kalk.
Nazire abla. Nazire abla. Nazire abla. Nazire abla. Nazire abla. Nazire abla iyi misin? Nazire abla. Kimse yok mu? Nazire abla. Kimse yok mu? Nazire abla ne oldu sana? Kimse yok mu?
Ya. Yılmaz abi. Yılmaz abi. Yılmaz abi, Yılmaz abi yetiş. Annem hastalandı.
Nazire abla ne oldu sana? Nazire abla.
Ne oldu?
Gel- geldiğimde böyleydi.
Sara nöbeti geçiriyor, hastaneye götürmemiz lazım. Sen nereye?
Ben de geleceğim.
Senin gelmene gerek yok Züleyha, ben götürürüm.
Kadın halini görmüyor musun? Tek başına nasıl götüreceksin?
O yar gelir yazıda yaban, gül olur yar yar gül olur yar yar gül olur. Yüzün görsem tutulur dilim.